Gecemize e, kıymetli misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Sultanbeyli'mizin Büyük Birlik Partisi Genel Baş, e, İlçe Başkanımız e, aramızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, başkanım, altıncısı düzenlenen SUGİAD e, ödül törenindeyiz. E, ödül gecesi hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi böyle bir gecede burada olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, Sultanbeyli'mizin iş adamlarının böyle bir program düzenlemesi de bizim için onur verici bir şey. Ee, burada olmaktan gururluyuz.
Peki e, başkanım, ödül törenimizin teması e, bu sene teknoloji. Ülkemiz hakkında teknoloji adına söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, teknoloji artık bizim hayatımızda çok ciddi bir yer alan bir şey. Ee, bu tür organizasyonlar da çok önemli. Ee, Sultanbeyli'deki iş adamlarımızın bu tür programlarda e, bulunması, bu tür programları yapması bizim için çok değerli bir şey. Biz onlara destek olmak için buradayız. Teknoloji dediğim gibi e, hayatımızın artık her noktasında teknolojimiz var. Onun için e, yani söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Onun haricinde Sultanbeyli halkına buradan son olarak söylemek istediğiniz yeni yıl temenniniz var mı başkanım?
Bütün Sultanbeyli vatandaşlarımıza yeni yılını kutluyoruz. İnşallah huzurlu, sağlıklı, mutlu yıllar olur inşallah.
Çok teşekkür ederiz bizi kırmadığınız için. İyi günler diliyoruz başkanım.